Selam arkadaşlar. Bugün yan tarafımda gördüğünüz su akıntısından on iki volt hidrofor su pompasıyla iki yüz elli metreye su basma videosuna hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce daha önceki çektiğim hidrofor su pompalarında sorulan sorulara cevap vermek istiyorum. Hidrofor su pompası iki nokta iki amperdir. Elimde görmüş olduğunuz yirmi iki amper jel aküyle on saat kesintisiz çalışır. Isınmaz, yanmaz, hiçbir sıkıntı olmaz. Defalarca denedim, hiçbir sorun yaşamadım. En çok sorulan sorulardan biri bu beyaz hortumu nereden bulduğum ve ölçüsüydü. on milim şeffaf terazi hortumu derseniz hırdavatçıların hepsinde bulabilirsiniz. Hidrofor su pompasının giriş çıkışları on milim. Elimde görmüş olduğunuz hortum normal damlama hortumu, standart. Bu aparatlarda damlama hortumu aparatları. Bütün hırdavatçılarda bulabilirsiniz. Hidrofor su pompasının şeffaf hortumu bu aparatın iç kısmına giriyor. Ben bağlantılarını bu şekilde yapıyorum. İki tane motor takmak istediğim zaman bu aparatı kullanıyorum. Motorun birini de buraya takıyorum. Hiçbir şekilde çıkmaz. iki yüz elli metre mesafe çok uzun olduğu için bu damlama hortumunu kullanmak istemiyorum. O yüzden şeffaf beş milim terazi hortumu aldım. Çünkü bunun çapı daha küçük olduğu için daha uzun mesafelere su basacaktır. Bunun bağlantısını da şu şekilde yapıyorum. on milim terazi hortumunun içine direkt bu şekilde giriyor. Bağlantılarını bu şekilde yapıyorum. Buraya da on milim terazi hortumu takıp dereye götürüyoruz. Şimdi motorumuzun ve akümüzün bağlantılarını yapıp videomuza başlayalım, denememizi yapalım. Motorun üzerindeki ok işaretine göre bağlantılarını yapıyorsunuz. Burası giriş, burası çıkış. Ok işaretinin gösterdiği yer çıkıştır. Emiş hortumumuzu buraya taktık. Hidrofor su pompası üç metreye kadar emiş yapar. Önce çalıştırıp suyu emmesini sağlayalım. Motorun su emişini sağladık. Artık çalıştırdığımızda direkt suyu basacaktır. Evet arkadaşlar, burası tam iki yüz elli metre, hassas şekilde ölçtüm ve on metrede kot farkımız var. Şimdi size mesafeyi yürüyerek göstermek istiyorum.
beş milim hortumumuzun geçişini de yaptık. Çıkışa bağlıyoruz. Ben de sizinle birlikte ilk defa deniyorum. İnşallah olur. Başlıyoruz. Şimdi hortum çıkışımıza doğru, hortumun sonuna doğru gidelim. Mesafe çok uzak. Kot farkı çok fazla. Bu motor oraya kadar su basarsa harika bir şey. Evet arkadaşlar, şu anda iki yüz elli metredeyiz. Ve hidrofor su pompası iki yüz elli metreye su bastı. iki yüz elli metre ve on metre kot farkına. İnanın ben de şu anda mutluluğumu ifade edemiyorum. Ben de beklemiyordum böyle bir sonucu. Bu muhteşem bir şey. altmış beş T L'lik bir motor buraya on saat su basacak. Su miktarı biraz az gibi gözükebilir ama bir tankınız varsa onu doldurup bahçenizi sulayabilirsiniz. Bu miktar inanın çok güzel bir miktar. Başardık. Tabii ki beş milim hortumun burada e, çok payı var. Arkadaşlar biraz fazla rüzgar sesi var. E, kusura bakmayın. Bugün hava bu şekilde ve su halen gelmeye devam ediyor. iki yüz elli metre mesafe, on metre kot farkı. Bel-, belki daha fazla yani. on metreden belki daha fazla ve sonuç bu. Ee, bu videoda emek var, masraf var. Bir like atmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Bundan sonraki videoda beş yüz metreye hidrofor su pompasıyla beş yüz metreye su basmayı deneyeceğiz. Pompanın bastığı bu noktaya bir hidrofor su pompası daha koyup beş yüz metre mesafeye su basmayı deneyeceğiz. Bakalım onda sonuç ne olacak. Takipte kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.